Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün 45.000 olacağım. Bu arada ne gelmiş gene etkinlik. Adam gibi bir şey yok yine. Ama biraz daha var. Bunlar. Gördüğünüz gibi kurumuş nehir map'i benim en sevmediğim map. Gerçekten berbat bir map. Ama biraz da nişancı karakterleri oynayarak rahat bir şekilde 45.000 olabilirim bence. Ve hadi o zaman kupa kasmaya geçeyim. Bir saniye. Bu maçın ardından bir saniye şöyle bir aksesuar. Öldü mü? O güzel. Öldü. Ben ne yapacağım şimdi burada? 3 tane kilim var maçta. İkinci oldum. Tamam, güzel. Ve şu anda tam 44.800 kupalı. Son 200 kupa kaldı 45.000'e. Gaz ile oynayacağım biraz. 700 kupa yaparım belki. Neyse, ben kupa kasmaya devam edeyim. Ve 44.850 kupa oldum. Gaz 700 kupa olmak üzere son 40 kupası. Gaz ve Şatolu 700 kupa yaparım bugün herhalde. Onun dışında başka karakterleri de kasıp çok rahat 45.000 olabileceğim bugün. Neyse. 44.900 kupa olduğumda görüşelim. Ve tam 44.900 kupalı geçtim. 500 kupa jüzür yaptım. Ustalıktan bir şey de gelmiş bu arada. Ne gelmiş? Güç puanı. Gerçekten çok kötü. Şimdi bundan sonra hangi karakteri kaşıyım? Gaz kaşıyım la, tamam. Buna ne gelmiş? Güç puanı aldım gitti. 700 kupa gazlar yapacağız inşallah bu videoda. Bu map çok tuhaf bir map aslında. Hem keskin nişancılar hem de biraz daha iyi atıcı karakterler gidebilirler. Su üstünde yürüyebilen karakterler daha doğrusu, atıcı karakterler değil de. Neyse, ben daha fazla konuşmayayım ve 44.950 kupa olduğumda görüşelim.
Ve sonunda 45 binim. 44.950'nin kalıdını almadım. Ama şu anda 45 binim ve kalıt tutalım. Ve bu videodan sonra hangi video gelsin arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. Shelly, Frank gelebilir. Shelly teklerden 1300 yapabildim belki. Ya da 1350. Bu arada bir Shelly'nin ustalığını alacaktım ben bir saniye. O nerede? Yüksek yükseldi. Hemek doğru. Ama daha var. Altın 2 daha. Bu oyuncu simgesi gerçekten berbat. Açık konuşmak gerekirse. Bir de Surge değil mi? Evet. Surge'ünki de parladı. Bunda daha rozet var. Yalnız gerçekten harika değil mi? Bunun simgesi. Harika bence. Dur, çıktım yanlışlıkla buradan. Cordelus'un de varmış ama bir tane daha karakter vardı sanki. Sprout falan mıydı? Nani, Nani. Buradan kredi geldi. 75 tane. Gayet ideal. Bir de Sprout'unki de var, evet. Buradan 100 kredi gayet güzel. Başka var mı bakalım bir. Yok galiba başka. En çok kupaları düzelteyim bunu. Cordelus'unkini de alayım şimdi. 1000 tane altın gayet güzel bence. Gayet ideal. Bu arada arkadaşlar 300 aboneye gerçekten çok az kaldı. Bir abonelik ve bir tane like. İkisi de gerçekten çok kolay ve çok basit. 2 saniyelik çok kolay bir şey ikisi de. Dükkanda ne varmış ücretsiz acaba? 5 tane kredi.
Burada ne var? Alayım mı acaba bu videoda? Aldım, hadi tamam. Hazırsanız tıkladım. Ne gelecek? Bismillah. Destansı da kaldı. Çöp. Bundan ne gelecek? Ender. Bu arada arkadaşlar, video bitmeden söyleyeyim. Birkaç gün önce bir saniye tuhaf bir şey oldu ve bana yaklaşık bir 3 7 8 tane falan şey geldi. Ne denir? Star hediyesi geldi. Zaten kaydı aldım aslında. 4 tanesini falan. Diğerlerini aramadım. Bunun nedenini bilen var mı? Brawl Stars destekten değil da. Yani bunu anlamadım açıkçası. Bilen varsa yorumlar kısmına ya da buna benzer bir şey yaşayan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.